Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün evet şimdi arkadaşlar güncelleme istiyor Brawl Stars, o yüzden ben de güncel... Evet bakın arkadaşlar, daha önce biz Stu'yu açmıştık. Evet arkadaşlar, burada evet hemen şöyle neyimiz vermiş. Burada neler varmış? 15 altın vermiş. Güzel abi, bu güzel. Başka bir şey var mı? 5 kredi verecek. Evet, daha şey çıkartma vardı. Bugün neler yapacağız arkadaşlar oyunda? Evet hemen şöyle şuradaki hemen kredilerimizi alalım. Evet burada bayağı bir kredi çıktı. Şuradan da 5 kredilerimiz var. Evet knockout var. Arkadaşlar evet bugün kaç kupaya kadar geleceğiz? Bugün evet yani bir 2500 kupaya kadar geleceğiz yani. Bir de 100 kredi alacağız. Bakın arkadaşlar bugün Mortis açacağız da yani ben aslında şeyi açmak istiyorum ya. Hangisini açsak yani bilmiyorum. Onu şu an bilemiyorum arkadaşlar gerçekten. Yani mesela Genie'yi mi açsak yoksa Tara'yı mı yoksa Mortis'i mi? Siz arkadaşlar yani şu an kaç yani mesela Tara'mı yani değiştirebilirim de yani Genie ya arkadaşlar ben Tara'yı seçeceğim. Tara gel bakalım sen. Ya bence arkadaşlar Tara'yı seçelim çünkü yani Mortis'i almayacağım. 8 bit bir arkadaşlar onun pembesi de yok ki. Arkadaşlar hala daha ancarı göstermiyor bizlere, nedense bilmiyorum. Evet arkadaşlar bugün yine coşacağız yani City. Evet bu arada arkadaşlar bakın bayağı bir savaşçımız var yani, mesela burada Tara açılacak biraz yani bugün Tara'yı açacağız yani bu bir de bizlere 100 kredi verecek yani Tara'yı açacağız arkadaşlar bugün. Yani bugün yani 2500 kupaya kadar ulaşacağız yani. Evet söz sizde, haydi başlayalım. Knockout'a girelim ilk önce. Değil mi Sütü? Evet abi. Arkadaşlar bu arada geçen gün Sütü'yü kazandık. Burada arkadaşlar neden birkaç gündür video atmadım? Çünkü yeni kanalda ben video atıyordum yani birkaç tane yeni kanala video atıyordum. Konuşmasını ben bayağı bir sevdim. 4 elmas veren up up Oğlum bak az. Aha bak Jackie gel buraya, Jackie gel buraya. Evet bakın süper özelliğimiz açıldı yine. Hemen şöyle nitro özelliği bu. Bakın oha bak. Çok yani ya arkadaşlar yani bu hızlanmamızı sağlıyor. Aha bak. Seni de bir yok ederim abi. Seni de bir yok ederim. Gel bakalım Jackie, Jackie buraya gel bak. Gel buraya. Gel buraya. Maç bitti. Turu kazandık. Arkadaşlar evet hemen şöyle bizlere birinci kademedeyiz daha. 3 savaş kazan diye bir görevler gelmiş. Evet 2x kutumuzu hemen alalım. Süper Ender oldu. 100 mü? 100 altın verdi. Destansı bakalım savaş mı çıkacak? Ya abi seni çıkartma ne alaka abi ya? Abi XP'de vardı. Yeni görevler. Hemen görevlerden aşamalı da. Arkadaşlar bu arada bakın sizlere Nita'da bakın şey kıyafetimiz aç. 100 Star hediyesinden gelmişti bu. Arkadaşlar bakın kötü kız Ems kıyafetimiz var. Bir de evet yani ben şimdi arkadaşlar sizlere hemen evet bakın arkadaşlar bu Nita ama saf gümüş Nita. Bakın burada bir kıyafet daha var. Bu saf altın Nita kıyafeti arkadaşlar. Bu 25.000 altın arkadaşlar. Buna biriktireceğim ben. Acaba Panda Nita diyor. Bu ne? Koala Nita. Arkadaşlar Panda Nita'da şeyi biriktirebiliriz. Panda Nita evet bakalım bize ilk önce ne verecek? Kredi, sonra kutu verecek, sonra elmas verecek, sonra kutu verecek, sonra neyse arkadaşlar hemen şöyle bakalım görevlerden şöyle 3 savaş kazan diyor. Evet bakalım kaç görevimiz var, yani çok da yok yani. Suti yani. Hadi bakalım Suti'yle girelim arkadaşlar hemen. Evet kutularımız şu an arkadaşlar evet. Bugün tarayı açmaya çalıştım. Yani açılırsa arkadaşlar bilmiyorum, açılmazsa da yani bir dahaki bölümü açacağız arkadaşlar. Açılma. Çılgın falan diyor. Ben söylemek istemem. Korktum bir kendimi. Hop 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 hop. Oo abi Edgar falan var. Bir de Edgar almayacağım. <gasps> Abi ilk turda nasıl olabilir bu ya? Nasıl abi, nasıl ya? Nasıl ya? Gerçekten mi abi? Ama Edgar bizim için yok etti onu. Piper da var abi. Ya abicim sen bir git git. Ya git. Onlarda da Piper varmış. Hop, hop, hop. Böyle bir şey fırlatıyor. Maç bitti. Bu sefer yenilmedik. Evet, hemen şöyle 3 savaş kazandı diyordu. 3 savaş kazandı. Bakalım 200 XP mi? Bu ne lan? Oğlum 200 XP ne Allah aşkına arkadaşlar yani.
Bakın evet. 2200 seviyede arkadaşlar bizlere altın verecek. Arkadaşlar burada saf gibi saf altın Nita kıyafetini alacağım sizler için. Bakın arkadaşlar burada arkadaşlar bu herhalde son Brawl Stars videomuz olabilir yani. Yok arkadaşlar şaka yapıyorum tabii de yani arada sırada ben atacağım arkadaşlar. Hemen şöyle hangi moda girsek? Temizlik moduna girelim hadi. Su mi girsek? Su bence girmeyelim abi. Su mi girsek yoksa 5 seviye zaten su. O zaman şeyle girelim bakalım. Bakalım şurada ne istiyor? Biz de abi. Arkadaşlar şu an var ya, yemin ediyorum sizlere yani gerçekten. Bakın arkadaşlar günlük hediyelerden bakın. Bakın 6. günde şu kostümü almıştık. Sonra bakın arkadaşlar yarın bizlere bakın 15. günde Griff veya Edgar'ı, ben Griff'i seçerim herhalde, bilmiyorum. O gün seçeceğiz artık. Arkadaşlar hemen şöyle temizlik moduna hemen girelim. Hangi savaşçıyla girelim? Sizler abi dur yanlış yere girmişim. Savaşçılar hangi savaşçıyla girsek? Colt'tan mı girsek? Kar. Kar'la oynayalım. Bu arada arkadaşlar Kar'la da önceki bölümlerde kazanmıştık. Yani 11. bölümde kazanmıştık. Bu arada arkadaşlar bu 12. bölüm. Arkadaşlar yeni kanalda yeni daha çok Brawl Stars videosu gelecek. Evet arkadaşlar hemen şöyle Kar'la başlayacak. Hoppa hoppa. <laughs> Güven ki bir şey yok edildi diyor. Onlar takım yok edildi. Aha ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bizde de Brock var da ben Brock'u kullanmıyorum. Oba! Topaç gibi döndüm. Bakın onlar hala da bir Çok zevk alıyorum valla. Evet. Kaç kupa verecek bakalım. Oo 8 artı kupa. Bir de yani evet. Hemen. Vallahi arkadaşlar yine bakalım yine bir şeyler. Taliste Tastin. Evet hemen 100 kredimizi alalım. Abi dokunuyorum bak. Hoppa. Dokundum ve Tara açılacak mı? Tabii ki de Tara açılmaz da.
Arkadaşlar bakın 26 elmasımız var. Bu elmaslardan arkadaşlar bakın sizler için şey açacağım demiştim yani. Neredeydi o? Angelo'yu açacağız. Angelo nerede? Evet burada.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Şu an arkadaşlar Angelo'yu açalım da yani bakın Angelo açtığımızda bizlere evet hemen şöyle bir bakalım. Yani hemen şöyle arkadaşlar evet hemen şöyle bizler bakın o bayağı bir şey varmış burada. Sporcu bul kıyafeti varmış ama biz evet şu an arkadaşlar 20 şu anda kaç yani 5x birliklere bakıyorum ben. Şurada mesela şey bir yani bir bir oynayalım mı arkadaşlar? Bir
Let's go explore.
Let's go.
Let's go explore.
Evet bir de bir oynayalım. Yine bize 2x kutu verecek. İnşallah abi savaşçı veya yani arkadaşlar savaşçı çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Ben gerçekten para çıkarsa yer arkadaşlar yemin ediyorum çıldırırım yani şurada.
Be cool.
Be cool. Evet arkadaşlar bir dakika anam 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 arkadaşlar anam. Ay. Abi yok yok arkadaşlar yok. Abi bir tane puan aldık. Bir tane abi bir tane. Hayır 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 hayır. Onlar kazanamaz. <coughs> Bana ne arkadaşlar? Bana ne, bana ne? Ben kazanmak istiyorum. Bana ne, bana ne? Kanalın sahibi benim, bana ne? Ben kazanmak istiyorum. Bana ne, ben kazanmak istiyorum abi. Ben o kadar. Aa, roha. Evet arılar falan, arılarımızı gönderelim. Oh 4 puan kaldı diyor abi tamam. Abi tamam avantaj bizde şu an. Aa, ya. Abi şu an var ya arkadaşlar gerçekten. Kötü kız Ems kıyafeti mi lan o? Ya abi nasıl ya? Bu oraya lan. Ya bu seni var ya ben ne yapayım ya? Ne yapayım yani? Vallahi arkadaşlar. Yani, abi vallahi arı gönderdik de. Boşuna kullandım süper. Sefere bir puan kaldı abiciğim. Ya abicim ya na ya arkadaşım çok kalmış yani. Çok kalmış gerçekten yani böyle he. Arda maç bitti. Biz kazandık. Dur bakalım. He biz kazandık. Aa, bir de kötü kız Ems kostümü var birinde. Şu anda kaç Abi Ender mi bak. Süper Ender. Ya arkadaşlar ya abi. Yok arkadaşlar bir şey vermiyor bize bu. Nedense bilmiyorum abi. Şu an arkadaşlar 38. seviyede bizlere arkadaşlar burada Nita'yla da bir kere bir oynayalım bakalım hangi modda oynası. Bakın arkadaşlar bu abi gümüş. Yani böyle yeni hangi savaş hangi modda oynasam diye şu an düşünüyorum. Savaş topunda mı oynasam? Soygun modunda oynayalım bir. Gümüş ya arkadaşlar gerçekten vallahi yani saf gümüş Nita kostümünü almak için yani biraz altın biriktirdik. Yine altınları biriktirip bu sefer de saf altın Nita kostümünü alacağım arkadaşlar. Kit mi abi? Kit abi bizde yok ya vallahi arkadaşlar. Abi dur bir dakika şu an. Abicim siz ne? Lan ne yapıyorsunuz? Ayıcım aha bak ayı da gümüş abi. Abicim ya siz ne yapıyorsunuz? Ben de kasesler arasında. Sahne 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 lan. Hom bili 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 hom bili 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 hom bili bili bili. Sahne lan. Ana biz yenildik. Ama düşmanın kasasına da bayağı bir zarar verdik yani. Arkadaşlar bu arada aşama seviye geçince yani bizlere efsane bir kutu falan veriyor. Yani efsane bir kutulardan bizlere efsane bir savaşçı falan çıkmadı yani. Bana hiç çıkmadı nedense bilmiyorum onu. Evet hemen şöyle abi. Oha. Ya bu ya ne yapıyorsun bu? Abicim siz şaka mısınız abi? Oraya bomba mı kurulur ya? Abi oraya bomba kuran da ilk defa. Aa kazandık. Oğlum bizimkiler kazandı. Vay diyor bağırıyor Nita. 12 yani 12 kademe. Arkadaşlar evet hemen şöyle bak. Bakın arkadaşlar şimdi bizlere 200 altın sonra bakın kutu sonra güç puanı sonra da arkadaşlar kredi puanı verecek de yani şu an bizim amacımız Tara'yı açmak arkadaşlar. Tara'yı açacağız. Arkadaşlar burada Brawl Pass Plus'ı yeni kanalda alacağım. Neden dersiniz arkadaşlar? Çünkü neden yeni kanalda alacağım arkadaşlar? Çünkü yeni kanalda arkadaşlar yeni kanalda ben Brawl Pass Plus'ı alacağım. Yani başka da bir şey almayacağım ben. Yeah!
Yine soygun moduna girdim. Aha kit var abi onlarda. Dede. Bizde Rosa var arkadaşlar. Bu arada Rosa'yı biz kazanmıştık. Destansı kutudan kazanmıştık. Şeyi de biz Barley'i de kutudan çıkarmıştık. Efsanevi kutudan attı. Bak bu kasaya zarar ver. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Abi hayır bak hayır zarar veriyor abi. Zarar ver. Zarar ver. Lan benim ayıma zarar veremezsin. Max mo. Allah ağzınıza burnunuza. Hadi hadi ayım hadi. Hadi abi hadi. Hadi. Bakın biz yendik yine. Eğlenceli bir de eğlenceli de. Hiç like atmamışım abi birkaç kez. 5 artı. Evet. Ha. <laughs> Evet hemen şöyle 37. seviyede bize kutu verecek. Bakalım evet yani. Şu an görevler ya görev tek hesaplaşma mı? Tek hesapla. Bu arada arkadaşlar bakın yani, bu Nita'nın kostümü yani bizde Nita'nın bir tane kostümü var mesela.
The box goes boom!
Arkadaşlar ben şu an
Woo! Let's go.
<laughs> Rocket Bro, bunun bir de Seli Nani hali var. Nani bizde yok. Brock'tan da oynasak mı? Ben şu anda 10 kadem yapması.
Beautiful.
Yok, bir oynamayacağım. Shelly'yle mi oynasak yoksa?
I got plenty more where that came from. I'll fix this situation.
Evet hadi. Çek gel bakalım yanıma. <laughs> Çek yine bir oynayalım bakalım. Temizlik mi? Soygun moduna. Evet bakın arkadaşlar bu Jackie'nin inşaatçı Jackie kostümü arkadaşlar.
This situation.
Arkadaşlar elmastan savaşçı da açabiliriz de yani enderlerden yani yok ben. Hop hop hop.
You look cool.
Aba. Hop, hop, hop. Abi Allah arkadaşlar.
Let's go kick some.
What's up cakes out. <laughs> Arkadaşlar 15. günde ben herhalde şeyi seçerim. Griff'i seçerim çünkü Griff almak çok zor. Yani o yüzden de Griff'i seçeceğim ben. Yani abi ya abicim siz bir ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Oraya bomba koyuyorsun da hani.
Anam. Anacığım o ne? Abi hadi biriniz şu kasaya zarar versin abi, yeter. Bir milyon saatten beri bekliyoruz abi, bu ne ya? Kasaya mı zarar ver? Ya kasaya mı zarar veriyorsunuz? Anlamadım ki ben. Yeter. Al al. Ay, şimdi delireceğim. Delireceğim vallahi delireceğim. Ya Allah'ım yarabbim. Ya abicim siz daha <laughs> nasıl zarar veriyorsunuz abi ya? Anlamadım ki ben, oyundan çıkacağım vallahi şimdi ha. Ya 58 saniye kalmış arkadaşlar.
Watch out, gentlemen! What the was that? Out of my way, jabroni! Why I order?
Bizim takımda kadar niye ben? Arkadaşlar hemen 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 hemen. Ya abi ya. Deliriyorum. Deliriyorum. Sinir krizi geçiriyorum. Sinir krizi, gerçekten sinir krizi geçireceğim abi. Bak buraya. Ah ah. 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 Ah tabii hiçbir zarar veremedik orada.
Situation.
Hani kim kazandı abi? Hiç kimse bak. Bilmiyorum ki. Biz kazanmışız. Evet bizim takım yine.
I'll fix this situation.
Evet hemen şöyle. Arkadaşlar bakın sizlere hemen şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar 5000 seviyede. Bakın bizlere gizemli kutu veriyor. Ben bunu alırım arkadaşlar. Gizemli kutuda inşallah bir yani ben şey Miko falan çıksın abi. Miko kaç elma? Burada arkadaşlar bakın açılacak bir şey. Aa yok ya. Arkadaşlar çok pahalılar ya. Valla. Cordelius abi arkadaşlar bak. Arkadaşlar 699 elmas mı? Oha. Chest.
Let's run around and do random games.
Ben bunu almam. Amber ve yani Amber Gray mı?
Flying high as a And ready to fight.
Arkadaşlar hemen yine herhalde biz bugün 2001 arkadaşlar yapacağız merak etmeyin. 2004 hemen şöyle arkadaşlar ben şeye girmek istiyorum, hesaplaşma ama tek. Şey hangi şeyin oynasak yani
Don't mess with the bull.
Don't mess with the bull. Arkadaşlar bulan hemen o Bull'dan oynayacağım ben, nedense bilmiyorum. Bull bana daha iyi geldi yani çünkü bu dozar yani böyle. Yani adamları böyle içinden geçebilir yani böyle. Anne video çekeyim, sessiz ol. Aha arkadaşlar aha. Aha aha ana. Anam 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 anam. Ha ne oldu ne oldu? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Ne öğrendim mi? Nasıl? Nasıl? 3 kupa mı? 0 artı mı? Senin 0 artıını yerim ben ya. Kaybettik. Savaş topuna gireceğim ben. Don't mess with the bull. Arkadaşlar ay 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 ay. Bull'um ben, bull. Korkun benden. Mr. Primo. De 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 de. Penguen abi. Mortis onu yok et. O yok et onu Mortis. Fıy fıy fıy. Bak benim kaleme bak, top atma. Aa, Zenit mi? P P. Ne yapıyorsun? <laughs> Mr. P ne yapıyor arkadaşlar, ben anlamadım ki. Don't mess with the bull. Ha ben. Hayır abi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Aslan gol attı ve işte bu. İşte bu. To on it time. Oo, oo, az önce topu Bahadır Aslan şu an top aldı ve gidiyor, kaleye doğru gidiyor. Bahadır kaleye doğru gidiyor. Kaleye doğru giderken Bahadır süper özelliğini kullanamadı. Onlar Bahadır şu an kaleye gidemedi. Neden? Neden? Bahadır gidemedi kaleye doğru. Bir tane daha bul vardı. Şu anda ben spikerlik yapıyorum. Olda gol attı. <laughs> Bir gol ben attım, bir gol o attı.
O 5 kupa verdi. Evet, hemen şöyle 200 yani şey savaş topu kazan diyordu. Bizler de hemen evet ilk kutumuzu hemen Ender oldu abi. Tamam abi. Gizemli. O ne? 8 bit. Oha! 8 bit çıktı arkadaşlar. Gerçekten 8 bit çıktı. Oha! Oha! Abi 8 bit. Yeni savaşçımız. Oha! Duam kabul oldu arkadaşlar. 8 bit çıktı bize. Abi 8 bit. Oha! Arkadaşlar gizemli kutudan 8 bit çıktı lan. Arkadaşlar. 8 bitin hangi kıyafetleri var? Bu. Evet. 5000 mücevher istiyor. Evet arkadaşlar 8 bit çıktı. Oha! Arkadaşlar benim şansa çıkmazdı arkadaşlar şu an ama çıktı gerçekten. Abi gerçekten arkadaşlar şu an duam kabul oldu ve 8 bit çıktı. Vallahi iyi oldu, bizde 8 bit bile yoktu. Şu an savaşçılara bakacağım ben. Aa bak Rico geldi yerine. Rico bayağı bir iyi abi ya Rico. Aa, bilmiyorum. Ben herhalde Max'i seçerim çünkü Max bayağı bir hızlı yani. Arkadaşlar hemen şöyle bir 8 bitimizi hemen bir deneyelim. Savaş topunda. Arkadaşlar çok iyi bir savaşçı çıktı şu an. Ben arkadaşlar çıkmaz abi ben ama şu an abi gerçekten arkadaşlar şu an ama çıktı gerçekten arkadaşlar ben şu an şaşkınım. Get one. Get ready. Bakın ateş ediyor böyle, ateş ediyor. <laughs> Ateş ediyor böyle. Süper özelliğinde biraz. Arkadaşlar Sait Leadar gol attı diyor. Evet. The run. Get ready. Arkadaşlar bakın süper özelliği şöyle bir çanta fırlatıyor. Bu çanta arkadaşlar. Evet, Sait Leadar gol attı. Evet. Hemen şöyle. 5 artı kupa verdi. 200 XP verecekmiş. No one. Get ready. Şu an arkadaşlar görevlerden evet.
Arkadaşlar sizlerin hatırı için bir moda daha gireceğim. O modda knockout, yani ben neyse arkadaşlar, bence bu bölümden bu kadar olsun. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.